Herkese selamlar. Yepyeni bir Metin 2 videosuyla karşınızdayım. Bugün görevleri hemen şuradan açalım. Ne görevlerimiz var bakalım. Genel görevlerde bir başka ilgili ne yapmamız gerekiyor? Demirci'ye gitmemiz gerekiyordu. Demirci hemen yanımızda, yanı başımızda. Hemen ona geldik. Son görevlere hemen bakalım. Kız çocuğun düğünü biraz uzakta bir bölge. Yeni bir koku. Bunu şimdi yapacağız. Öğrendim. Misk yağını nasıl almamız gerektiğini öğrendim. Ve son olarak da malzeme toplamamız lazım. Kurt karaciğeri, yani mavi kurt karaciğerine ihtiyacımız varmış. Bunu da halledeceğiz. Zaten burada da av görevimiz vardı. Onunla ilgileneceğiz birazdan. Şuraya gelelim, konuşalım. İyilik istiyor bizden. Güvenilirsin dedi bize. Evet. Olta yapmış. Oltayı götürür müsün diyor. Eyvallah, götürelim. Nehrin civarında bir yerlerde olmalı. Bu da bizim gideceğimiz yer. Tamam. Bizim gideceğimiz yer zaten burası. Yani biz şu görev için gideceğimiz yer şurası. Bugyang bölgesi. Biz buraya gidecektik. Ama önce şu uzun bir zamandır yapamadığımız görev var ya. Şu görevi yapalım, tamam mı? Şurada dönen bir çarkımız var. Tamam mı? Buraya geliyoruz. Hemen misk yağı yazalım buraya. Aynen, misk yağı yazdık. Bunu satın alacağız. Burada bizim şeyimiz var. Buna ne deniyor bilmiyorum. Hemen bir tane aldım. Ver bakalım. Eyvallah. Başka bir şey almayacağım açıkçası. Başka bir şeye ihtiyacımız yok gibi görünüyor. Mix yağını aldık. Artık vereceğiz bu koku için ona. Bakalım bu görev bitecek mi? Yeni bir koku diyelim. Mix yağı aldık ya. Başka bir numune daha istiyor. Bir tane daha herhalde istedi. Birkaç tane daha almamız lazım herhalde. Buradaki tüm parayı bize harcatacak herhalde. Aldık, tamam. Nesne market deposu. Şöyle yapalım. Marketi açalım. Nereye geldi? Burada bir yerlerde olması lazım. Pekala, burada değil o zaman. Yanlış bir şey yaptık. Tamam. O zaman şöyle diyelim.
Abicim biz zaten aynı şeyi yapmıyor muyuz? Misk yağı. Depocudan almalıyım diyor. Biz de alıyoruz ama. Neden olmuyor anlamadım. Market aç. Burada bizde bir yerlerde olması lazım. Ya da bizim envanterde olabilir mi? Bir dakika. Envanteri açalım. Şurada envanter açılabiliyor mu? Açıldı, tamam. Burada bir yerde olması lazım. Aldık ama. Burada görünmüyor. Doğru yapıyoruz aslında. Nesne market desek. Aynen burada. Şimdi de yiyelim abi. Yeni bir koku diyelim. Evet yaptık, şimdi yaptık. Muhabbet kuşuma bu gece tekrar penceresinde şarkı söyleyeceğimi haber verebilirsin. Mutlu olacaktır diyor. Pekala. 500 yank. Bunun için 500 yank mı? Ama senin cezanı vermeye. Neyse bunu yaptık herhalde değil mi? Satıcıya dön. Satıcı nerede abi satıcı? Satıcı. Şurayı kapat. Şunları kapat. Hızlı hızlı. Satıcı bu değil abi. Satıcımız bu değil. Şurada. Gör. Tamam. Gidelim konuşalım bakalım. Sana bir parfüm getirecek galiba. Parfüm mü? Bir koku getirecek sana. Şarkı söyleyeceğini söyledi. Gibi bir şey söyleyeceğiz galiba. Ardından da şu uzak bölgeye gideceğiz. O görevi de iki görev birlikte aradan çıkartacağız. Önemli değil. Evet engel çıkmış. Bekleyeceğim diyor. Tamamdır. 1000 tecrübe puanı kazandık. Bir tane daha gelmiş midir acaba? Aç alfa mavi kurt öldürmem gerekiyor. Bu da benden ne istiyor? Beko ilaç üzerinde çalışıyor ve mavi kurt. Bunun için ne yapmam lazım? Sadece mavi kurt mu öldürmem lazım galiba. O zaman hallederim.
Bizim için kolay bir şey olacak bu. Hızlı hızlı keseceğiz. Başka görevimiz görünmüyor. Şu anda 3 görev mevcut. Ha bir de balıkçı bul görevi vardı. Bu dördünü de çok rahat bir şekilde yapacağımızı düşünüyorum. Şu an ben doğru mu gidiyorum diye bakıyorum. Evet. Doğru gidiyorum. O köprüden ben rahatlıkla çıkarım. Bak şuraya doğru giderim. Oradan da direkt buraya aktarma yaparsam eğer bu iş güzel olur. Bu taraflarda ne var bilmiyorum. Güven bölgesinden çıkacak mıyız? Bunu da bilmiyorum bu arada. Yani şu an zaten başlardayız. Oyun bize ileri atacaksa atacak. Aç alfa mavi kurtları ve mavi kurtları arayacağım bu arada. Görürsem de öldürmeyi ihmal etmeyeceğim. Şimdi ne demiştik? Köprüyü kullanacaktık. Şuraya doğru bir yönelelim. Bunlar aç yabani köpekler. Şurada bir şeyler görebilir miyiz? Şu taraftan da gidebiliriz aslında, aynen. Aç alfa kurt var burada, evet. Mavileri arıyorum ben. Mavi kurtları gördüm. Ama normal mavi kurt değil bunlar. Aç alfası herhalde daha da ilerlerde bir yerde. Alfa. Ama aç değiller abi. Aç olsalar çok daha iş görebilirdi. Hızlı hızlı topluyoruz abi bunları. Topla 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 topla. Biraz daha hızlı. Tamam, güzel. Hemen döndür şöyle. Şu haritayı bir şimdi kapatabilirsin. Henüz bu görevi yapamadık. Balıkçı bu görevimiz var. Şu arkadaşlar mavi kurt. Mavi kurtları bir kesmeye devam edeceğim bu arada. Niye dalmıyorsun oğlum? Dalsana. Yaban domuzu da gelmiş. Geliyorlarsa görecekleri var diyoruz ve kesiyoruz. Oyun şu an gerçekten biraz kolaylaştı. Evet, oradan görünmeyen bir şey var abi. Görünmeyen bir şeye takılıyoruz. Evet. Tamam. Önemli değil. Bunları aşarız abi. Böyle bir yerlere takılacağız anladığım kadarıyla. Sıkıntı değil. Ama bana mavi bir kurt vermen lazım. Yani bunlarla benim bir işim yok. Bana aç mavi şeyler gerekmiyor. Alfası gerekiyor. Burada da onları göremiyoruz. Nereye doğru gitmem gerekiyordu? Şu tarafa doğru gitmem gerekiyordu. İlerlemeye devam ediyoruz. Görürsek keseceğiz dediğim gibi. Ama şu ana kadar sadece kurt, yaban domuzu falan falan görüyoruz. İşimize yarayacak bir şey gördüğümüz anda zaten aşağı doğru ya da artık neredeyse oraya doğru gideceğiz. Etrafa da bakarak gidiyorum bu arada. Belki rastlarız diye ama hala rastlayamadık. Mavi kurt yok mu abi? Bir tane mavi kurt yok mu ya? Alt tarafı mavi kurtları buldum bu arada. Gri kurtlar da var ama büyük ihtimal burada bir kaynama yaşanacak. Hemen şöyle bir halledelim.
Güzel. Şu 16 seviye bence dalmasa mıydık? Bence dalmasaydık çok daha iyi olabilirdi. Zor bir şey denedik bu arada. Kestik, tamam, kestik, sıkıntı yok. Şundan bir tane kullan. Ne var lan? Ne oluyor oğlum, ne oluyor? Beni kesebileceğini sanıyorsun. Gel, ne yapacaksın? Beni kesebileceğini sanıyorsan yanılıyorsun. Şunu da keselim. Aa, kesemeyiz, kesemeyiz. Hayır, bunu kesemeyiz. Bunu kesemezmişiz. Bu çok da mantıklı bir hareket olmadı. Evet, kabul ediyorum. Mantıklı bir hareket değil. Oradaki arkadaşları kesinlikle kesemeyiz. 5 tane kaldı. Aç mavi kurt. Lan bir tane de mavi yok mu ya? Normal maviler nereye gitti ya? Burada normalde maviler de vardı. Bu arada biz ne tarafa gideceğiz? Bir dön bakayım. Yukarı doğru mu çıkmam lazım? Şöyle gidersem yanlış. Şöyle gidersem nasıl olur? Şöyle doğru dönsem. Mavi kurt gördüm bir tane. Evet, mavi kurt. Sonunda. Ve galiba doğru rota üzerindeyiz. Bu arada bir tane mavi görmek iyi oldu. Mavi kurt. Evet. O adama geri dönebileceğiz. Bu görev bitti. Abi bu görev bitti. Ama biz yanlış yerlere gidiyoruz. Şunu kapat bakayım. Yukarı doğru çıkalım. Burada bayağı güçlü şeyler var. Bunları dalarsak biz zaten ölürüz. Bunlara dalmamak lazım. Bak burada alabileceğimiz çok da şey yok. Ama mavi kurtlar alınabilir abi. Bunlar bizim için hiçbir şey. Geliyorsan ölürsün. Yani geliyorsan eğer ölürsün. Kaç abi. Kaç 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 kaç. Bunlar olmaz. Bunlar olmaz. Bunlar bizi mahveder. Bunlar bizi mahveder. Dalmıyoruz. Onlar zaten bize dalmayacaklar eğer biz dalmazsak. Bizim ne yapmamız lazım? Dalmamamız lazım. Oo, ayılar mayılar. Boz ayılara. Oo, severim. Aşağı doğru inmem lazım artık benim. Burada bayağı bir ayı var abi. Bu arada ben yanlış gidiyorum sanki ama. Şuradan gitmem lazım değil mi? Aynen, şuradan gitmem lazım. Biz çok yanlış geldik. Yolu biraz amansızca uzatmış olabilirim. Önemli değil. Dolaşıyoruz, görüyoruz bir şeyler. 4 tane daha aç, alfa, mavi kurt öldürmem gerekiyor. Şu kurtlar da bir önümden çekilse çok daha harika olacak abi ama. Dön bakayım. Dön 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 dön. Şimdi tekrar bakalım. Doğru yolda mıyız? Evet, doğru yoldayız.
Hırs metni diye bir şey var. Buna da alsam buradaki arkadaşlar da gelir büyük ihtimal. Bunu yapmayacağım. Çünkü benim seviyem çok az. Bu ayılar gelirse üzerime ben bittim. Beni kimse gelip burada kurtaramaz büyük ihtimal. Ya ben bu iksirleri de çok fazla kullanmak istemiyorum. Bak şurada galiba boss tarzı bir şeyler var da. Onları da şu an dalmak pek mantıklı gelmiyor. Beklemeleri lazım bence. Bana kalırsa beklemeleri lazım. Bu arada bu aldığımız 3 görevi de bitirmeye çalışacağız. Balıkçı zaten burada bir yerdeydi. Kız çocuğun düğünü de burada bir yerlerde yapılıyordu. Yani en azından bunlardan birinde bir ilerleme kaydetmiş olacağız diye düşünüyorum. Gitmemiz gereken yer de burası. Oğlum bunlar ne? Bak bak bak, ne görüyorsun? Lanetli Alfa Gri Kurt. Niye orada yıldız var? Çok mu zor? Lykos. Bunlarla savaşmak isterim açıkçası. Girdim. Hiç düşünmeden girdim. Bölge değiştik. Peki. Burada yaşıyor olmalı diyor. Tamam. Bakalım. Oğlum bu ne? Burada askerler var. Görevim nerede? Ben neredeyim abi, bir dakika. Ben neredeyim? Benim nerede olduğumu görebiliyor muyum? Oo, bayağı yol gideceğiz. Okçular mokçular. Yanklar düşmüş. İki görev de burada bir yerde mi acaba? Bir saniye abi. Yaşlı adam var. Zindan var. Zindanlara girebiliriz aslında. Nakayima. Burada görevler alacağız sanki. Burası bayağı sıkıntılı bir yere benziyor. Bunları dalarsak eğer bizi mahvederler. Değil mi? Yani bizim ne yapmamız lazım? Bunları hiç bulaşmadan yolumuza devam etmemiz lazım. Yoksa bizi bayağı güzel harcayacaklar gibi görünüyor. Nesiniz oğlum siz? Nesiniz lan? Bunlar bayağı sıkıntılı. Hayvanı kesmeye alıştık tabi. Şimdi işler biraz zorlaşacak. İnsan kesmeye çalışacağız. Bu da biraz zor olacak sanki. Oğlum bu ne? 26 seviye falan. Oo. Ya gelişmeden buraya gelmek ne kadar mantıklı? Yapabileceğimiz görevleri yapmamız lazım. Aa, benden uzak durun. Benim sizinle ciddi anlamda bir sorunum yok. İki görev de burada mı bir yerde? Yaşlı kadın. Balıkçı da burada bir yerde mi? Hangi görev gösteriyor abi burada bilmiyorum. Burada balıkçı da olması lazım açıkçası.
Doğru mu gidiyorum bilmiyorum. Yani burası bir yere gidiyor ama içlere doğru kat etmek için şuradan dönmek mi lazım acaba? Şuradan dönen bir yol var mıdır ki? Ya da içeri buraları geçerek mi gireceğiz? Galiba öyle bak. Yani buradan bir giriş göremedim. Açıkçası orası başka yerlere gidiyor. Yani orada bir yol görememiş olabilir miyim? Yoksa gözümden kaçırmış olma ihtimalim %85 falan mı? Şuraya bir girelim. Bir bakalım abi, ardından zaten videoyu kapatacağım. Kesinlikle videoyu kapatacağım ama çok uzun yapmayacağım. Metin ki bu kadar uzun oynanmaz bence. Ya tadında. Herkes tadında izlesin abi. Sıkılmasın kimse. Benim amacım eski zaten bu oyun. Ya tadında oynayalım. Yani diğer oyunları yaptığım gibi bunda da aynı şeyi yapmak istiyorum. Şuradan bir yol var. Evet, buradan girebiliyoruz sanki. Tamam, kaybolmadık ya. Kaybolmadık. Sıkıntı yok. Bulduk. Girişi buldum. Yuhuan. Lan oğlum beni ne geri atıyorsun lan? Bu nasıl saçma bir şeydir? Allah Allah. Geri atıldık. Gördünüz değil mi olan şeyi? Ne oldu lan öyle? Bir anda geriye gitmemiz falan. Açıklanamayacak şeyler. Yayınlanmış oyunda böyle şeyler olmaz abi. Beni ne geri atıyorsun? Köy gardiyanı var burada ve ben ne kadar daha gitmeliyim? Satıcı burada, posta katı şeyi burada. Ben kime gideceğim? Yaşlı kadına gideceğim. Tamam. Hemen bakalım. Burada bir yerlerde var mı? İçeri girmem gerekiyor galiba. Depocu burada. İçeri mi girmem gerekiyor? Ben bir seninle konuşsam mı acaba? Yoksa ilerlemeye devam mı etmeliyim? Yani içeride olabilir mi? İçeride değil. Bakalım. Hemen bakalım. Nerede olduğunu Yuhuan'ın ve seyyar satışının hemen oralarda. Yuhuan'ı görürsek doğru gittiğimizi düşünebiliriz, tamam mı? Öncelikle Yuhuan'ı görmemiz lazım. Gördüm, tamam. Yaşlı kadını gördüm, tamam, sıkıntı yok. Buradaymış. Biraz zorlandık açıkçası. Geldik, tamam mı? Artık şu düğünü bir yapalım. Evlenmek istiyorum. Abi evlenmek istemiyorum. Kız çocuğun düğünü diyeceğim. Evet. Oktay Yu'nun kızını kapıya dayanan düğününün çiçekleri burada. Yerine hayır duaları eşliğinde verilmesi lazım. Bunların kimden geldiğini anlayacak. Yaşlı kadın diyor ki bunların güzelliği mucizevi. Gelin bunlar da adeta ışık saçacak. Tamam.
Octavio'ya gideceğiz ve düğüne davet olduğunu ileteceğiz. Buna sevinecek diyor. Tamam. Neyi bekliyorsun diyor. Bir takılmayın mı lan buraya? Ben daha yeni geldim. Bir etrafı görseydim. Ne hemen kovuyorsunuz anlamadım ki. Tamam gidiyorum. Ama bir sonraki bölüm gideceğim ben. Yani burada bir konuşabilirsem belki görev alabilirim diye düşünüyorum. Burada görev alınabilir mi? Bilmiyorum. Yorumlarınızı bekleyeceğim açıkçası. Burada bölümün sonu. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Daha çok buna benzer içerikler için de like atmayı unutmayın. Daha çok istiyorsanız da bu seriyi like'a abanmanız gerekecek. Çünkü diğer serilerin de devam etmesi gerekiyor bir şekilde. Hoşçakalın.